Merhaba arkadaşlar, Çizik CD kanalımıza hoş geldiniz. Ben Doğancan. Yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Daha öncesinde, bir önceki gün daha doğrusu Wick serisini, oyun serisini bitirmiştim. Ben de hemen terratech serisine başladım dedim. Terratech arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunun ana menüsünde de böyle küçük arabalar savaşıyorlar. Oyunun asıl amacı da bu. Biz de kendi üssümüzü inşa edip bu tip arabalar yapacağız. Tabii bizim yaptığımız arabalar bunlarınki gibi olmayacak. Mesela bununki gibi olabilir, bu devasanki gibi. Her neyse, bakalım zaman bize gösterecek ne yapılacağını. Şimdi arkadaşlar oyuna new game diyerek başlamak istiyorum. Bu benim oyundaki başlayacağım yerin CD. Eğer videomdan beğenirsiniz ve oyun sahibiyseniz, bulunduğum CD beğenirseniz siz de alıp oynayabilirsiniz bu CD. Şimdi oyunumuza bir giriş yapalım. Oyun gerçekten çok eğlenceli, eğlenceli, çocuksu bir oyun. Yani korkuyla hiçbir alakası yok. Gerçekten güzel bir oyun. Oyuna başlangıcımız bu şekilde. Şu bomba gibi görünen şeyin içinde bizim kendi küçük arabamız var. Şimdi nasıl bir şekli olduğunu göreceksiniz zaten. Evet, oyunun kocaman bir logosu görünüyor. Tabi bu oyun başladıktan sonra kayboluyor, gözükmüyor. Bomba patladıktan sonra içinden böyle küçük bir araç düşüyor. İşte bu bizim aracımız. Şimdi bize oyunun nasıl oynandığını bahsediyor. İşte sağ sol falan yapacağız. Şöyle yukarı aşağı yapacağız. Oyunu daha önce bayağı bir oynadığım için oyunla ilgili bilgim fazla. Mouse'la blokları hareket ettirebiliyoruz. Bize tekerlek falan veriyor. İstediğimiz gibi eşyaları hareket ettirebiliyoruz. Arabamızı daha da geliştirebiliyoruz. Oyuna başlandığımızda ilk başlangıçta bize böyle eşyalar veriyor ve biz bunlarla başlıyoruz oyuna. Şu matkabı da arabanın önüne takalım. Ve evet, B'ye basarak arkadaşlar arabanız takla atsın, ne bileyim böyle takla atsın, devrilsin, bir şey olsun arabanıza. B'ye basarak havaya kaldırıp tekrar düzeltebiliyorsunuz. Evet, şurada bir bomba simgesi çıktı. Demek ki buraya bizim gibi bir araç gelecek. Oyunu uzun zamandır oynamadığım için bayağı bir güncelleme geldiğini fark ettim. Arabanın önü çok kalkıyor. Şunu şöyle koyayım ha. Şimdi Big Tony. Big Tony'yi bir öldürelim. Şu Space'e basarak ateş ediyoruz arkadaşlar. Bizim arabamızın önünde de böyle küçük lazer silahlar var. Onlarla da ateş edebiliyoruz. Şu Big Tony'yi bir öldürelim. Evet, Big Tony patlamak üzere ve patladı. Üzerinden çıkan eşyaları alıp hemen kendi üzerime eklemek istiyorum.
Şu silahı en arkaya, şu silahı da en öne koyacağım. Çünkü bu silah kafası bunun kadar fazla dönmüyor. Şimdi görevlerde bir tane güneş enerjisi jeneratörü bulmamı istiyor. Ondan önce şuraya bir gideceğim. Belki de gittiğim yerde güneş enerjisi jeneratörü bulacağım. Ondan da emin değilim tabii ki de. Neyse gidelim bakalım neler varmış oralarda. Oyun gerçekten bence çok eğlenceli bir oyun ve bu yüzden video çekme isteği duydum. Şu aradaki lastikleri kaldırsam araba daha iyi dönecek gibime geldi. Evet, şimdi bu jeneratörü çok güzel bir yere yerleştirmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü jeneratörü yerleştirdiğim yerde istersem kaldırabilirim ama bölgemi o noktaya inşa edeceğim. O yüzden düz bir arazi bulmam gerekiyor. Arabamız gerçekten bayağı uzun görünüyor. Silahlarımız falan daha çok az. O yüzden bayağı bir güçsüzüz. Ağaçları falan devirebiliyoruz. Oyunda bir crafting sistemi var ama en son oynadığımda crafting sistemi çok basitti. Neler değişti, neler değişmedi hep birlikte oyunda göreceğiz arkadaşlar. Tam bu nokta çok idealdir diye düşünüyorum. Hem çöle yakın hem de ağaçlar falan var yakında. Evet. Şöyle bir yere yerleştirmek istiyorum. Tepeden bir adet can arttırma topu düştü. Bu can arttırma topu sadece elektrikle çalışıyor ve kendi üzerimizde çalıştırabiliyoruz. Şimdi şöyle bir soru soracaksın. Sen niye kendi üzerine takıp çalıştırmıyorsun? Çünkü bunu çalıştırmak için elektrik gerekiyor ve ben onu elektriğini sağlayabilmem için üzerime en az bir adet batarya koymam gerekiyor. Pil koymam gerekiyor. Şimdi Attack the Thief diyor. Görevleri yapmaya başlayalım ufak ufak. Şimdi onu oraya yerleştirdim ve gidip şuraya sinsice oradaki araca saldırmak istiyorum. Umarım siz de bu seriyi beğenirsiniz arkadaşlar. Kaç bölüm olacağı hakkında bir fikrim yok ama biraz sürer gibime geliyor. Evet, arabanı orada iki tane kafa gördünüz arkadaşlar. En önde var, bir de tepesindeki var. Tepesindekini vurduğumuz bilgisayar yönetiminde olan kafa, yani nasıl bilgisayar yönetiminde olan kafa. Onu yaptığınız zaman işte çok basit. Onu yaptığınız zaman arabanıza kendi kafanızı şu bundan koymuyorsunuz da ondan bir tane koyuyorsunuz. O arabayı bilgisayar yönetiyor. Öyle bir şey yani. Şu radarı şu şekil koymak istiyorum. Seni şu şekil koyacağım. Böyle daha sempatik ve güzel duruyor aracımız. Öbürlerini almaya gerek var mı diyorum. Sadece lastik var. Lastiğe ihtiyacımız yok. Bayağı lastiğimiz var. Evet, bir tane küçük bir kazıcı robotu varmış şurada. Biz de onu kazarız abi. Ver gazı. İşte bu.
Ağızlarının paylarını veriyoruz. Şimdi bunu nereye koysam? Bunu arabanın ön tarafına yerleştireceğim ki benim aracımın kafası hemen patlamasın. Çünkü patlamaya çok müsait ve hemen yok edebilecek bir şey. Bir tane de arkaya lamba yerleştirelim. Bu şekilde yapa yapa kendimizi bayağı geliştireceğiz arkadaşlar. Oyunun bir noktasında crafting yapabileceğimiz bir makine var. Bayağı büyük bir makine ama o makineyi bulmam gerekiyor. Tabi abi, no, tiny shorter. Matkabımla delmek istiyorum ama çok oynak bir şey olduğu için başarılı olamadım. Şimdi evet, tamam, patlamak üzere. Şimdi o patlasın abi. Şu ön tarafa bir küp yerleştirelim. Ve bir şurasına blok, daha doğrusu tekerlek. Bir tane de şurasına tekerlek koyacağım ve şuradakini atmak istiyorum. Gereksiz diye düşünüyorum. Bu neymiş abi? Ha. Bu da arka lastik. Arka lastiğe ihtiyacımız yok. Zaten arabamız devrilmiyor. Şu şekilde gidip bir aracımızı bir güzel onaralım. Evet, şimdi ne diyor? Recover to battery. Bir tane batarya bulmamızı istiyor arkadaşlar. Bir batarya bulmamız gerçekten şart. En azından bir tane yanımızda taşıyalım ki can arttırma veya zırh yapma toplarından elde edebilelim. Yanımıza taşıyabilelim. Zırh yapma topu demişken öyle bir top da var yani. Sizin bataryanız bitene kadar belli bir çember içerisindeki her şeyi kalkan sayesinde koruyabiliyorsunuz ve aracınız yok edilemiyor. Ölümsüz gibi bir şey oluyorsunuz ama sadece batarya bitene kadar. Şurada ağaç yanıyor ve gördüğünüz gibi batarya ağacın üzerinde. Hemen şu bataryayı bir şurada ağacı kırarak sökelim. Evet, bu şekilde ağaçları yıkarak içerisinden odun çıkartabiliyoruz. Tabi odunları şu anlık alamıyorum çünkü odun alabilmem için bir eşyaya ihtiyacım var. Burada zümrütler var. Ben bunlara zümrüt demeyi tercih ediyorum ama bunların daha farklı bir ismi olması lazımdı. Gördüğünüz gibi farklı renkli taşlar var. Böyle bunun gibi bir sürü 15-20 farklı taş var. Bunları kırıp çok ilginç crafting sistemleri yapabiliyoruz. Craftingler yapabiliyoruz. Şimdi ben bunu bir an evvel evime götürüp koyayım ki güneş enerji paneli sayesinde pil hemen şarj olsun. Ben bunu kendi üzerimde şarj edemiyorum. Ancak bir şarta şarj edebilirim. O da üzerime jeneratör taşımam gerekiyor. Jeneratöre de odun, kömür, bulduğumuz ne varsa koymamız gerekiyor ki o biraz sıkıntılı bir iş arkadaşlar. Onunla uğraşmak istemiyorum. Şu pil dolduğu zaman geceleri burası açık kalacak ve gece boyunca bölgem korunuyor vaziyette olacak.
O konuda kafam rahat olur diye düşünüyorum. Oyun pek aksiyonlu değil. Bazı noktalarda sıkıcılık olabilir. Ben o kısımları kesmeye çalışırım elimden geldiğince. Şurada bir tane küçük tarayıcı bug'ı varmış, öyle diyor. Abi gerçekten çok ufakmış ve benden kaçmaya uğraşıyor. Oyunda farklı farklı silah sistemleri var. Tabii ben en son oynadığımda bir 5-6 farklı silah vardı. Şu anda güncellemeyle bayağı bir değiştirmişler oyunu. Ve evet, benden kaçmayı başarabiliyor şu küçük eleman. Hadi abicim, uğraştırma beni, öl. Evet, öldü. Sayılır tabii, daha henüz ölmedi. Şunu alıp şuraya yapıştırmak istiyorum. Bunlar neymiş? İsmini de bunların hatırlamıyorum. Luxury Shard. Bu crafting sistemi arkadaşlar tam ezbere bilmediğim için birkaç bölüm sonra sanırım giriş yapacağım. Crafting sistemine gördüğünüz gibi renkli renkli taşlar var. Crafting sistemi tam hatırlamıyorum. O yüzden internetten resim falan çekerim. Ne bileyim, güncel oyunun wikisine falan bakarım. Anca o şekilde yapabilirim çünkü gerçekten şu anda ezberimde yok. Evet, şu şekil bir ilerleyelim. Şurada bir şey var, hareket ediyor. Attack the rubber diyor. Rubber dediği şeyden ne olduğunu tam anlayamadım. Leather rubber. Neymiş abi o? Aa, onun büyük lastikleri var. Büyük lastik ve kalkanı var. İşte bu. Hepsini ver abi. Hepsini ver. Patladı mı? Evet, patlamak üzere. Şimdi arka tarafa büyük lastikleri yerleştirmek istiyorum. Şu kalkanı şuraya koyalım ki güvende olsun. Evet. Dur bir dakika. Seni şöyle yapalım. Seni de şu şekil yapalım. Şu önümdeki şunu atsam bir sıkıntı olmaz. Ve bir lastik daha var. Evet, şu anda üzerimde oldukça güzel lastikler var arkadaşlar. Şimdi yapmak istediğim bir şey daha var. O da eyvah, yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Nerede abi o blok? Ha, şu blok alıp şuraya koyacağım ve şunu da şu şekil yerleştireceğim. Bu sayede ön tarafta olan malzemelere mermi takılmadan direkt ateş edebileceğim. Evet, gayet güzel oldu. Şimdi arkadaşlar bize verdiği görev Trading Station dediği şey bu craftinglerin yapabileceğimiz noktadan bahsediyor. Oraya şimdilik gitmeyeceğim. Evime doğru gideyim ve şu kalkanı da oraya yerleştireyim. Bakalım pilimiz falan ne durumdaymış. Bu videoyu arkadaşlar çok uzun tutmayı düşünmüyorum. Çünkü daha çok oyunu tanıtmak amaçlıydı bu video çekmeye amacım. Zaten bir şey yapmadım. Sadece arabayla gezdim. Birkaç farklı düşman araçlarını yok ettim. Onun dışında bir şey yapmadım. Şu ağaçları yok ederek gitmeyi düşünüyorum. Şayet başarılı olabilirsem ama yolda bir tane araç bulduk ve evet, kafasındaki şey düşerse çok güzel olacak. Hepsi düştü.
Bu ne abi? Kazıcı bu. Şey topluyor. Dur bir dakika, bunu hareket ettiremiyorum sanırım. Evet, onu hareket ettiremiyorum maalesef. Şunu şu şekil bir yapalım. Evet, çok güzel oldu gerçekten. Tamam. Radarımızı da ortaya yerleştirelim. Şurada bir lazer daha varmış. Evet, oyun arabamda 4 adet lazer oldu. Gerçekten bayağı bir gelişim söz konusu. Evet, alabilecek başka önemli bir şey kalmadı. Şu arada bir şey sıkıştı, onu alayım oradan. Ha. Bu arada arkadaşlar haritada görmüş olduğunuz mavi ok, şurada bir mavi ok var. O mavi ok benim evimin olduğu kısmı gösteriyor. Evet, eşyalarımız bayağı bir hasar almış. Hasar aldığımız zaman malzemelerimiz kırmızı bir şekilde parlıyor. Evet, gördüğünüz gibi mavi bir kalkan oluştu. Bu artık bundan sonra pil bitene kadar, gece olduğunda pil bitene kadar bölgemiz koruma altında olacak. Evet arkadaşlar, bu videoyu artık burada sonlandırmak istiyorum. Zaten daha önce de bahsettiğim gibi oyunu biraz tanıtım amaçlı bu videoyu çektim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki oyun videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.